Evet arkadaşlar, şu anda bak hayalimdeki stüdyo ortamını buldum. Niyazi Bey var yanımızda. Niyazi abi bize Game Fair'la ilgili öğrenmek istediklerimizi ve merak ettiklerimizi soracağımız herhalde en yetkili insan sizsiniz.
Aynen.
Şimdi biz daha önce kanalı izleyenler Game Fair'la ilgili haberleri aslında almışlardı. Çok fazla soru var. Türkiye'de bir ilk olacak ve çok heyecanlıyız.
Doğru.
Nasıl bir şey bizi bekliyor?
Nasıl bir şey bizi bekliyor? Yani fuarlardan en büyük ayrıcalığı gelen ziyaretçiye hangi branşta ilgisi ve hobisi varsa o tüfeği veya fişeği test ettirme şansına sahip olduğumuz tek organizasyon.
Evet.
Şimdi bu organizasyonun lokomotif kısmı. Ama tabii bunun haricinde olan bir takım etkinlikler de var. Mesela okçuluk, mesela airsoft, ondan sonra mesela bir outdoor etkinlikleri.
Evet.
İlk defa içine ilave etmek istediğimiz bir Game Fair Kids çocuklar için
Evet.
yapılacak etkinlikler. Ama tabii bunun en can alıcı, en büyük boyutu insanların beğendiği veya almak istediği veya hayallerini süsleyen bir tüfeği orada alıp deneme şansına sahip olmaları.
Aslında bu benim kanalım için inanılmaz bir avantaj. Çünkü bana gelen soruların neredeyse %70'i abi bu tüfeği mi alayım, bu tüfeği mi?
Aynen öyle.
Bu tüfeği mi alayım, bu tüfeği mi?
Tüfeğimi alayım bu tüfeği.
Sorularını Game Fair'e katılarak hayalinizdeki ürünü orada alıp istediğiniz atışı yapıp baktınız size uyanı döndüğünüz zaman aklınızda soru kalmadan alabilirsiniz.
Var. Evet. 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 Tabii tabii, yok efendim şu fişek miymiş, bu fişek miymiş, benim bu atacağım tüfekle bu kalibredeki mi iyiymiş, şu mu, bütün bu sorulara orada cevap bulabileceği katılan ziyaretçilerin en azından tam cevabı bulamasa da onu tatmin edeceği bir etkinlik.
Evet. Aynen öyle. Bir de sektörün büyükleri yanı sıra bir de bilgilileri de var.
Tabii tabii tabii.
Yani mesela Erkan, yani av konusundaki deneyimleriniz tartışılmaz.
Hı-hı.
Hani tamam video prodüksiyon işinde çok iyisiniz ama yani esas iyi avcısınız. Sen ne kadar kendini biz yani çok iyi yani böyle şey değil ama iyi avcısınız. En azından işte Ata Team gibi veyahut da işte büyük ustalar, yaşı daha ilerlemiş ustalarla fikir alışveriş yapıp her bilgi edinebileceğiniz bir ortam.
Kesinlikle.
Değil mi?
Ya sonuçta insanların yani farklı modellerde, farklı markalarda silahları bir arada görme gibi imkanları var işte.
Evet.
Yani İVA buna en büyük bir
Fuarlarda.
İVA'da da görüyor.
örnek fuarlarda ama
Evet.
Tabii canım.
hiçbir kimsenin yani farklı firmaların, farklı silahların, farklı modellerini deneyime şansı yok.
Ne yazık ki.
Bu hiçbir yerde yok. Bu sadece dünyada Game Fair'de var.
Aynen öyle.
Bu dünyada zaten Türkiye haricinde her yerde vardı. Artık Türkiye'de de olacak nasip olursa.
Evet.
7-9 Temmuz'da. Yani
Tekstil var.
Tekstil grupları var. Av tekstili, outdoor tekstil. Bir kere en büyük özelliklerinden bir tanesi, hani dedik ya gelecekler tüfekle atış yapacaklar, edecekler ama fuarın haricinde orası ailecek vakit de geçirilecek bir alan.
Evet. Mesela avcı kahvesi gibi böyle eğlenceli bir ortam falan planlanıyormuş.
Keyifle. Evet, avcılar kahvesi gibi bir ortam var. Burada insanlar yiyip içip sohbet edip çeşitli workshoplara katılabilecekler.
Evet.
Ondan sonra böyle bir şey var. Hani çoluğumu çocuğumu getiremem diye bir dert yok. Çocuklara da etkinlikler olacak.
Aynen.
Tırmanma duvarı olacak outdoor alanlarında çocuklarının da şey yapabileceği, katılabilecekleri. Yani orası aslında 3 gün boyunca bütün bu doğa severlerin, avcılığa, atıcılık sporuna gönül verenlerin ailecek doya doya vakit geçirebileceği, bir takım şeyleri öğrenebileceği, bir takım şekilde bir takım şeylerden bilgi alabileceği, etkinliklere katılabileceği, karar verme noktasında artık son kararını belki de orada verebileceği bir ortam.
Evet. Verebileceği.
İşte ne bileyim, konuşuyoruz seninle, dehşet bir airsoft etkinliği planlıyoruz.
Evet, yani bu Airsoft'ta konu açılmışken şunu da bahsedeyim.
Yani aha.
Mesela hepinizin, bütün Airsoftçıların bildiği Türkiye'de, İstanbul'da Milsim Airsoft Shop. Yani bu IWA öyle bir şeylere vesile oldu ki işte Game Fair'ın yetkilisi, Airsoft'la ilgili bir mağaza ve ta dünyanın öteki ucundan Çin'de GNG firması, Airsoft'un en büyüklerinden, en büyük üreticilerinden bir tanesi.
Doğru. Doğru.
Bir araya getirdik. Sizler için hani atıcılık değil de bu işi ben Airsoft'a meraklıyım ya, sadece ateşli mi olacak değil, işte herhalde 100 metrekare falan filan gibilerinde 200 metrekare bir parkur falan planlanılıyor.
200 metrekare.
Gerçekten dünyanın en iyilerinin ve Türklerin, yani Türk silah üreticilerinin de yer alacağı bir fuar.
Hem açık hem kapalı. Evet.
Yani ciddi bir ihtiyaçtı bu.
Yani kesinlikle. Yani 4x4 merakınız varsa gelin. Oraya gelecek araçların tanıtımlarını yapın. Deneyin 4x4. Birkaç tane marka gelecek. Bir parkur olacak.
Köpekleriyle gelebilecek miyiz?
Orada köpek, tabii dog show var.
Kıfla beraber.
Av tutkusu ve Kıf'ın destek verdiği çeşitli etkinlikler yapacağı bir köpek şovumuz var.
Vay be.
O var. Yani bu dünyayla aradığınız, bu dünyayla ilgili aradığınız her şeyi gelip Gamefair ortamında bulabilirsiniz. Yeme içme alanlarında karnınızı doyurabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Avcılar Kahvesi'nde dinlenebilirsiniz.
Çok güzel. Yani hakikaten güzel bir etkinlik. Tam tarih 7-9 Temmuz
7-9 Temmuz. Temmuz 2017 Eskişehir'deyiz.
2018'de
2018'de muhtemelen yine Eskişehir'deyiz ama tabii kesinlikle ama 2018'de Eskişehir'in haricinde bir noktaya daha koyabiliriz etkinliği.
çok büyük ihtimalle olacak herhalde yani.
İkinci bir noktaya. Şu anda görüşüyoruz.
Ama Eskişehir aslında ideal bir nokta.
Tabii hem poligon olarak hem konum olarak.
Kesinlikle. Poligon olarak da çok iyi bir yer, konum olarak da çok iyi bir yer.
Çok iyi bir yer.
Ulaşım kolay.
Konaklama seçenekleri çok.
Çok. Öyle şey hazırlıyoruz, şeyde kamp alanı. Güzel bir kamp alanı.
Aa, onu soracaktım ya.
Evet, evet. Game Fair alanının içerisinde bir kamp alanımız olacak. Şimdi markalarını söyleyeyim. Bir iki tane marka o kamp alanına sponsor olup destek verecekler. Çok güzel bir ortamda. Şöyle söyleyeyim. Yani işte yazlık sineması, orada geçirebilecekleri bir takım sosyal aktivitelerle bir çadır alanı kuruyoruz. Orada gelip konaklayabilecekler. İster kendi çadırlarını kuracaklar, ister var olan çadırları kiralayabilecekler. Ondan sonra hatta ufak tefek bir karavan alanı bile planladık. Karavanlarıyla bile gelip park edip orada kalabilirler.
Muhteşem. Tam işin ruhunu yansıtan bir ortam.
Evet, tam kamp alanı muhteşem olacak. Ben kesinlikle onda hemfikirim. Otelde yer bulamamış veya outdoor doğa yaşamını seviyor.
Kalmak istiyor.
Yaz, püfür püfür gelsin, Eskişehir'de kalsın.
Bunlardan bir tanesi benim.
Evet.
Erkan oteli iptal edelim abi. <laughs> Ben kampta kalabilirim çok büyük
Ya zaten
Gelin gelsinler motosikletleriyle, gezsinler gündüz, akşam yine şeylere çadırlarında kalsınlar.
ihtimalle.
Gün içerisinde zaten Game Fair alanının içerisinde küçük küçük mini konserler, bir DJ performansları gibi şeyler de yapacağız.
Ne? Güzel, eğlenceli, bol çeşitli bir şey olacak.
O tarz şeyler de olacak. Evet. Kesinlikle.
Motorlarla ilgili konu geçince buradan hemen diğer bir YouTube kanalı Motorlu Çocuk kulaklarını çınlatalım. Türker, seni ve ekibini Game Fair'e bekliyoruz. Hem silahlara olan ilgini biliyorum hem de motorlara olan ilgini biliyorum.
Evet.
Buradan da diğer arkadaşlara da bildirelim.
Güzel bir kamp alanında kalabilirler.
Evet.
Şey yapabilirler, konaklayabilirler.
Valla biliyorum çok yoğunsunuz. Bununla ilgili bütün bilgileri verdiğimizi düşünüyorum.
Estağfurullah.
Merak ettikleriniz varsa aşağıya yorumlar kısmına ve hemen altta ve yorum açıklamalar kısmında Game Fair Türkiye'nin Facebook sayfası, internet sitesi, Instagram
Instagram,
Evet.
sayfasını da ekleyip gerekli soruları oraya da sorabilirsiniz. Sen orada olacak mısınız derseniz ben %100 Game Fair'de olacağım. Ata Team orada olacak, Ata Arms orada olacak. Türkiye'de peki kesinleşen firmalar kimler vardır?
Var. İşte Ata, Armsan, Akkar, Kral, ondan sonra Haniç, Kolluk Kooperatifi. Çok firma var. Yani
Kamperes.
Bütün Kamperes, bütün bilinenler yani
aklıma gelecek. Kamperest. Yani outdoor firması daha da fazla. Çok ciddi markalar da olacak. Şu anda görüşmekte olduğumuz, planlamalarını yaptığımız çok ciddi firmalar da olacak outdoor'da.
Onlar sosyal medyada tabii zamanla hepsi.
zaman kesinleştikçe artık zaten kesinlikle
Hı. Evet. Arka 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 arkaya şey yapacağız, deneyeceğiz ama
Yok.
ilginiz olan firma var mı?
Kesinleşti zaten. Zaten pek çok firma kesinleşti de işte onların açıklanması tabii bir süreç yani.
Zaten onunla ilgili videolar, görseller hazırlanır.
Tabii tabii.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere.
ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem bana vakit ayırıp böyle bir röportaj verdiğiniz için, hepsinden önemlisi böyle bir organizasyonu gerçekten vesile olduğunuz için ben şahsım adına ve eminim izleyenler adına teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Çok mersi.
Erkan, Niyazi abiyle tanıştırdığın için sana da teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ne demek?
Gerçekten.
Game Fair'de görüşmek üzere.
Game Fair'de görüşürüz.
Premiumbeat.com.